Merhaba sevgili Simmer'lar. Bildiğiniz üzere kitler satışa çıkarıldı ve Bust the Dust e, kitini aldım. Şöyle kamerayı hareket ettirdiğim zaman görüyorsunuz ki e, evde böyle yerler ışıldıyormuş gibi oluyor. Çünkü şu an her yer temiz. E, biraz oynayalım, biraz zaman geçirelim, dağıtalım, ne yapalım. E, hemen bir lota sim indirdim. Şöyle hazır bir lota görebilmek açısından. Şöyle tuvalete gidelim. Duşumuzu alalım. Acaba bir kirli sepeti koyup da şöyle yerlere e, çamaşır çıkarsa falan duş alırken hemen onu halledelim. Ee, ismi neydi bilmiyorum ama şuraya basket deyince bakalım neler çıkacak şimdi. Decoration, Active, Outdoor, Outdoor, Active, Oops demiş. Basket, basket. Sanırım bunlardan hiçbiri şeyle alakalı değil. Hmm, hemen şuradan bir pack seçelim. Neydi, neydi, neydi? Heh, laundry. Evet, şunu alalım, şuraya koyalım. Bakalım neler olacak görelim. Şöyle hızlı bir şekilde oynayalım. Vakit geçirelim.
Show.
Aslında e,
Oh, nabu.
basket kutusunu koymayıp da yerlere mi e, bir şey yapsaydı? Şöyle gelelim. Böyle gelelim. Buraya gidelim. Maksat evin içerisinde turlarız. Aa, bahçeye çıkalım. Biraz bahçede gezinelim. Tamam, artık kirli ayaklarımızla eve girmeyi deneyelim. Yemek yapalım. Maksat vakit geçirmek. Ee, ya da komşumuz gelmiş, komşularımız gelmiş. Bunları içeriye alalım. Girsinler. Onlar da evi dağıtsınlar.
Bobina.
Evet, böyle aferin.
Ah, Rochi.
Biz de yemek yapalım. Böyle tost yapalım. Kek getirmişler.
Ah, Sorky.
Dağıtın biraz evi. Pisletin, kirletin.
Peppy.
Işıl ışıl duruyor yerler. Aa, acaba süpürge almadığım için olabilir mi?
Plus.
Bak hiç aklıma gelmedi almak. Kitler. En alta mı yerleştiririz? Kits. Evet, harika. Herhangi bir özellik belirtmemiş altta, yani hani hijyen iki, hijyen üç, hijyen on falan yazardı şöyle altlarda. E şunu alalım. Şuraya koyalım. Bu el için olanları almaya gerek var mı? Alalım mı? Şöyle bir tane de koyalım, üstüne koyalım diyecektim ama koyamıyoruz demek ki. Onu almayalım.
Thank
Ne diyor? Etraf vakum diyor. Inventory'e koy diyor. Vakum boşalt diyor. Choose favorite vacuum cleaner derken bize ne demek istedi acaba? Yani bunu, evet, bunu favori vakum aletimiz yapıyor. Upgrade edebiliyoruz. Değişik kitler. Titanium Rotors falan ne demek? Neyse, onları daha sonra internetten de araştırabiliriz. Bakayım. Aa evet, ilk tozumuzu görüyorum. Şurada biraz pislik var. Ne diyor? Check dust level diyor. E, kirlilik derecesini herhalde görebiliyoruz burada. E, hemen şöyle bir yavaş alalım ve görelim.
Benu Jirabao. Brihe Vilpa.
Kokluyoruz demek ki.
Grainza. Aw, Gibson.
This floor level dusty, kirli diyor. Ee, evet, home. Ee, will be relationship investor diyor. Ha, işte bu şeylerden de bahsediyor. O, o toz şeylerinden, e, yaratıcı canavarlarından diyeyim artık. O tavşanlardan. Yani sonuna ne oldu? Ha, üç noktayı o yüzden koymuş. Ben de devam var diye düşünmüşüm. Oo, ortalık ne kadar güzel tozlandı böyle. Her yer kir pas içerisinde. O zaman şöyle bir süpürmeye başlayalım. Harika. Süpürgenin sesini sevdim. Sözde tozları içerisine çekiyor. O efekti de sevdim, beğendim. Yalnız kızımız da pek bir bitkin haldeymiş gibi duruyor. Ne bu, bunu şey enerjik yapmamışlar. Temizlik yapmak zoruna gidermiş gibi gözüküyor ama ışıldamaya başladı bile yerler. Alan bir bütün olduğu için herhalde sadece orayı süpürmüş olması bütün evi süpürmüş anlamına geliyor sanırım. Şuraya da bir süre koymuşlar kendi kendiliğine, işte tamamlandı gibi yapacaklar. Evet, harika. Süpürgeyi ne yaptı?
Ha!
Yerine mi koydu?
Neat boy.
Kesinlikle inventory'sine attı. Evet, oraya ekliyor. Bunun üzerine bakıyoruz. Ee, etrafı şey yap ama boşalt diyemiyoruz o zaman. Ya da biz bunu alıp tekrardan buraya koyacağız böyle. Bakalım. Empty vacuum diyelim. Görelim. Evet. Süpürdüğünü gidip çöpe atacak. Toz torbasını boşaltır gibi. Evet, güzel olmuş. Ben beğendim. Ee, Vacuum to perfection ne demek? Bakalım ne diyecek? Allah Allah. Tekrardan süpürmeye başlıyor.
Çok ilginç. Neyse, paketle ilgili ilk izlenimimiz bu oldu. Tabii oynadıkça, e, daha detaylar ortaya çıkar. Bunları da yaptığımız challenge'larda falan dile getiririz zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol simli günler.